İşte İstanbul'un denizini bir şekilde simge bina haline getirmeye çalışmış. Söylediklerine göre de açılışta 7 tane tepesi var. 7 tepede İstanbul'u simgeliyormuş gibi bir şeyler de söylediler. Fakat tevziler yapıldığında bu 9'a çıkacak. İstanbul'a da 2 ilave tepe lazım gibi geliyor. 48 metre ve 32 metredir açıklıklar. Kemer formunun içeriye yansımasını da bu şekilde sağlamış. Geniş ferah salonlar amaçlanmıştır. Burada oldukça başarılı olduğunu görüyoruz. Şuradaki salonun derinliği 160 metre, açıklığı 50 metre civarındadır. Bu ana giriş, giriş katında ana giriş holüdür. Oldukça hızlı bir tempoyla çalışılmış ve 18 ay gibi bir sürede bitirilmiş. 3 Mayıs 2008 tarihinde temel atılışı, 31 Ekim 2009 tarihinde de resmi açılış yapılmış. 9 Kasım günü de yurt dışı uçuşlarının başlayacağı bildirilmiştir. Önümüzdeki cumartesi gecesinden itibaren. Burada aynı zamanda bir yaklaşım viyadüklerini de tasarladık. Burada 30 metreden daha büyük ve de kurtla kompozit çelik köprülerimiz vardır. Buradan gelen giriş yolu terminalin içine adeta içine girer gibi mimari olarak tasarlanmıştır. Bir kolda buradan inip şuradaki 5000 araçlı otoparka girmektedir. <clears throat> Kara ve hava tarafından görünüşlerini mimari olarak gördük. Mimariden sonra biraz da yapısal çelikten bahsedelim. Bina yerleşim planı şu anda bu şekilde düşünülmüştür. Ana terminal bloğu dediğimiz blok 184.000 metrekare alana sahiptir. Burada gördüğümüz kulaklar ileride yapılacak tevsi dolayısıyla şimdiden izolatörlü olarak yapılmıştır. Şu anda biraz önce söylediğim viyadüğün girdiği kısımdır burası.
Burada da iskele binasında şu bölümleri izolatörlü olarak yapmak durumunda kaldık şimdiden. Diğer kısımlar, şu yeşil tona hakim olan kısımlar ise normal konvansiyonel sistemle yapıldı. Şu anda altta da yazıldığı gibi dünyanın plandaki en geniş izolatörlü, sismik izolatörlü yapısıdır. Toplamda şu anda 300 adet izolatör var. Tevzilerle birlikte bu rakam 370'e çıkacak. Ve binayı monoblok olarak çözdük. Aksi takdirde birçok sismik ders dediğimiz ve 40-50 santimlere varan boşluklar bırakmak zorunda kalacaktık. Bu ders sadece şu anda iskele binasında şu noktada ve şu noktada vardır. Orada bile gerçekten mimariyi çok zorlayan, structure'da zorlayan birçok problem karşılaştık ve bunları her bir noktayı tek tek çözmeye çalıştık. Sahanın sismik durumunu hepinizin de bildiği gibi birinci derece deprem bölgesindedir. Çok önemli bir yapı olması sebebiyle sahaya özel sismik inceleme de yaptırdık. Burada görüldüğü gibi kuzey sınır fayı diye tabir ettiğimiz faydan 17 kilometre, Merkez Marmara fayından da 50 kilometre mesafede bulunmaktadır. Kandilli ile işbirliğine giderek sahaya özel response spectrum ve time history dataları elde ettik ve bunları tasarımda kullandık. Sismik tasarım kriterleri yapı önemi yüksek olduğu için 475 yıllık depremde hemen kullanım performans seviyesini sağlıyor. Yaptığımız hesaplara göre yapıda bu depremde en ufak bir mafsallaşma, en ufak bir problemle karşılaşmıyoruz. Tabi burada izolatörün sağladığı sadece structure'ı korumak değil, sağladığı düşük ivmelerde deprem hareketinin verdiği büyük ivmeleri sönümlendirerek üst yapıya aktarmaması, dolayısıyla cephe sistemleri, ekipmanlar üzerinde de depremin yıkıcı etkisini minimuma indirmesidir.
Aynı şekilde performans seviyesi 2475 yıllık dönüşüm periyodu olan bir depremde de can güvenliğini sağlıyor. Yine yaptığımız performansa dayalı hesaplar ve incelemeler neticesinde can güvenliği performans seviyesinin çok üstünde bir performansa sahip olduğunu da tespit ettik. Biraz plastik mafsallaşma oluşuyor bazı bölgelerde. Size izolatörün ne kadar faydası olduğunu buradaki response spectrum eğrisinde de göstermek istiyorum. Şu zon izolatörün hakim olduğu periyotun zonudur. İzolatörün hakim olduğu periyot aslında 3 saniye civarında. Ve bu 3 saniye civarında X, X, Y ve rotasyon modlarında toplam kütlenin %90'ının katılımı buralarda sağlanıyor zaten. İzolatörsüz bina yaptığımız zaman bu binanın periyodu 1 saniye civarında ve %80'e yakın bir yatay yük oranıyla karşılaşıyoruz. Halbuki burada %15-16 civarında. Bu tabii R'nin 1 olması durumuna göre. Burada bu sağlandığı için oldukça ekonomik ama ekonomikliğin ötesinde depremden sonra böyle bir binanın fazla cephe hasarı, ekipman hasarı almadan işletmeye devam edebilmesi amaçlanmıştır. Bu 475 yıllık depremde zaten elastik olarak çözülüyor. UBC 97 ve ASTE 7 yönetmelikleri kullanılarak bu sağlanmıştır. Aşağı
Toparlayabilirseniz epeydir zaman.
biraz hızlanalım, pardon. Ben tam %80'e varan düzeyde azaltma sağlanmıştır. Bilgisayar modelinden bir görüntü. Bina komple modellenmiştir. Ama sadece bu modelimiz yok, farklı modellerle de farklı amaçlarla çeşitli incelemelerde bulunulmuş. Şurada izolatör seviyesi görülmektedir.
İzolatör seviyesi temelde değil, zemin kat hizasındadır. Bu şekilde tercih edilmiştir. Betonarme kolonlar üzerine izolatörler monte edilmiştir. Burada görüldüğü gibi izolatörlerimiz bunlar. Kolonlarımız kompozit olarak düşünülmüş ve çözülmüştür. Bu yangın güvenliği açısından da bize ilave bir emniyet sağlamıştır. Genel yapı planı bu şekilde. Maksimum kiriş açıklığı binada 16 metredir. Maksimum çatı makası açıklığı 48 metre, kat yüksekliği 5, toplam yapı yüksekliği de 35 metredir. Çatı makas sistemini ve izolatör sistemini görüyoruz. Moment çerçevesi akslarını da burada kırmızı ve mavi olarak kuzey, güney, doğu, batı istikametlerinde görmekteyiz. Kolonlar 16'ya 16 bir grid oluşturacak şekilde mimari tercih nedeniyle oluşturulmuştur. Ana kirişler açıklık ortalarında kompozit olarak çözülmüş, mesnet bölgelerinde negatif moment etkisi düşünülerek yalın kiriş, yalın çelik olarak çözülmüştür. S355 kalitesinde yapılmıştır. <clears throat> Burada en büyük tonajı nervür kirişler aldığı için nervür kirişlere özel çok detaylı incelemelerde bulunmak durumundaydık. Ekonomiyi burada sağladık. 16'ya 16 tipik panelde 5 adet, her panelde 5 adet olmak üzere nervür kirişler yaptık. Nervür kirişler arasına enleme diye tabir ettiğimiz transvers çaprazları konulmuştur. Bu deplasmanları bir arada tutmak ve nervür kirişlerin kapasitelerini farklı hareketli yük pozisyonlarında sağlamak amacıyla yapılmıştır. Aynı zamanda vibrasyona da faydası olmuştur. Döşeme için titreşim kontrolleri yapıldı. Uluslararası şartname ve yönetmelikler kullanılarak rezonans analizleri yapıldı. Burada gördüğünüz gibi response faktörü diye tabir edilen bir faktör var. Bu faktörü işte tam sınırda sağlıyoruz. Kompozit döşeme olarak düşünüldüğünü söyledim. 125 mm yükseklikte beton Kalınlığı vardır. Nervür kirişler de tasarımları kompozit kiriş olarak yapılmıştır. Birkaç özel birleşim detayından bahsetmek istiyorum. Burası betonarme kolonun sismik izolatörü taşıdığı nokta. Betonarme kolonlar dediğim gibi konsol olarak çalışmaktadır. İzolatörden sonra bir çelik çerçeve oluşturularak bina bunun üzerine yerleştirilmiştir. Çatı kolon birleşim detayında da çok basit, basitlik daima iyidir. Hiçbir şüpheye imkan vermeden problemleri rahatlıkla çözersiniz. Burada stiffenerlar, çeşitli plakalar kullanıp karmaşık bir hale getirmek yerine şu bölgeyi dolu gövdeli olarak düşündük ve buradan çıkan plakaları çok tesirli kullanıp tek bir pinle alttaki kolona bağladık çatıyı. Burada da laboratuvar. Bu izolatör dolayısıyla yatay deplasman problemi var binada. 40 artı eksi 40 santim izolatör seviyesinde deplasmanı var. Bu nokta viyadüğün binaya bağlandığı noktadır. 55 santim boşluk bırakmak durumundaydık. Deprem sırasında bu boşluk 110 santime kadar genişleyecek ve sıfıra kadar kapanacak. Buna uygun olarak da böyle bir detay geliştirildi. Şurası kayıcıdır. Şu bölüm ve şu çizgi birbirine temas edebiliyor. Çarpmasını önleyecek hesapları yaparak 55 santim mesafe bıraktık. Burada yolcu biniş köprüleri. Orada da apron tarafındaki binalar sabit olduğu için izolatörlü binadan normal bir binaya bağlanan bir köprünün artı eksi 40 santimlik deplasmanlarını alacak şekilde özel detaylarla uğraşıldı burada. Çelik çatı sistemi de gördüğünüz gibi boru profillerden S355 kalitesinde boru profillerden makaslar imal edildi ve bu makaslar şantiyede kurulan atölyelerde imal edilip tam boy olarak yerine getirildi ve yerine Vinçlerle kaldırıldı.
Pardon, toparlarsanız gerçekten iyi olacak.
Çabuk oldu. Tabii.
40 dakikadır konuşuyorsunuz.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Makas sistemi bu şekilde. Hafif 30 kilogram bölü metrekare pusantajı var. Oldukça güvenli ve mimariyle uyumlu bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Ana hol içeriden görünüşü de bu şekilde. Çatının imalatı sağda anatölyelerimiz.